Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Allahu Teala insanlara vahiy göndererek onların selamete ermesini dilemektedir. Elbette imtihan etme kararı aldığı için bunu kendi iradelerine bırakmıştır. İsteyen yağmuru alır, yeşerir ve meyvesini verir. İsteyen de yağmurdan kaçar, bir damla faydalanamaz ve çöllenmiş, sapsarı bir toprak haline alır ve kimseye bir fayda sağlamaz. Elbette kendisine en başta. Rum suresi incelemelerine böylece devam ediyoruz. En son işlediğimiz ayetten devam edersek 54'ten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahullezî, o Allah ki halakakum min dayfin, sizi zayıflıktan yarattı. Erkekle dişinin birbirine olan ünsiyetinden, sevgisinden, meninin rahme girmesinden, o su damlasından, zayıf olan bir şeyden yarattı. Ve bebek olarak zayıf bir şekilde dünyaya geldiniz. Sümme ceale min ba'di zayfin kuvveten. O bebeklik haliniz çocukluğa evrildi ve çocukluğunuz da ergenliğe evrildi. Bu evrim gelişme manasındadır. Gelişiyorsunuz, gelişme dönemleri. Ergenlik çağına geliyorsunuz, kuvvetli bir vaziyet alıyorsunuz. Sümme ceale min ba'di kuvvetin zayfen ve şeybe. Sonra tekrar o güçlü haliniz zayıflığa döndü. İhtiyarlık çağına geldiniz ve saçınız ağarmaya başladı. Yahluku mâ yeşâ. Allah istediği şekilde, istediği gibi yaratır. Ne isterse öyle yapar. Ve huvel alimul kadir. O alimdir, her şeyi bilir ve kadirdir. Yarattığı şeyin sürecini kontrol edendir. Ve yevme tekumu sa'a. Ve o saat çaldığı vakit, çalar saat. Yıksimul mücrimune. Mücrimler, suçlu olanlar مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ. Yemin edecekler. Diyecekler ki biz bir saat dışında kalmadık. Sadece bir saat kaldık. Haksızlık bu diyecekler. Kezalike kâne yu'fekûn. İşte böyle siz kandırılırsınız ve dönersiniz. Buradaki suçluların ileri sürdüğü mazeret, yani zaman yetmedi. Yoksa biz çok güzel insanlar olacaktık. Böyle suça batmayacaktık. Oysa onlar kendi kendilerini kandırıyorlar. Zamanı kullanamadılar. Zaman mühimdir değerli kardeşler. Bunlar zamanı niye kullanamadılar biliyor musunuz? Çünkü vahiyden kaçtılar. Ona kulak vermediler. Sağır davrandılar. Gözlerini önlerine koyup da okumadılar. Kör davrandılar. Kaçtılar yaban eşeği gibi. Eninde sonunda ölüm çattıktan sonraki süreçte yeniden dirildiklerinde böyle biz bir saat bile kalmadık yeryüzünde. Bu haksızlık. Ulan siz bir saat değil de 1000 saat kalsanız yeryüzünde ne olacak? Değişen bir şey olacak mı? Buradaki mevzu budur yani. Zamandan daha çok bahanedir. İşte siz böyle kandırılıp döndürüldünüz. 56. ayetten devam edelim. وَقَالَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ وَالْا۪يمَانِ. Ve kendilerine ilim ve iman verilenler. Buradaki ilim şu okuduğumuz Kur'an'dır. Alim olan kimdir? Allah'tır. Kendi ilminden numuneleri vahiy şeklinde bize parça parça inzal eden, tenzil eden, sonunda kitap halinde bize gelen bu ilim vahiydir, Kur'an'dır. Ve biz o ilimle emniyet bulduk, iman bulduk. Kulağımızın pası silindi, gözümüzün feri attı artık, yani net görmeye başladık. Ondan sonra aklımıza inmesiyle beraber vahyin daha çeşitli ve renkli düşünmeye başladık.
Kaçmadık. İlme gönlümüzü, aklımızı açarak emniyet bulduk. İşte ilim ve iman verilenler bunlardır. Onlar ne dediler biliyor musunuz? Dediler ki, لَقَدْ لَبِثْتُمْ ف۪ي كِتَابِ اللّٰهِ اِلَى يَوْمِ الْبَعْثِ. Siz kitabillahi diyor. Bakın kitabillahi. Gerçekten siz kaldınız Allah'ın kitabına göre. Allah'ın kitabında diriliş gününe kadar. Diriliş gününe kadar kaldınız. Ve hâzâ yevmul ba'si velâkinnekum kuntum lâ te'lemûn. Ve siz bu diriliş günü hakkında bilmeyenler oldunuz. Buradaki la te'lemun kelimesi üzerinden sorumluluğu atmak manasında değil. Size diriliş günü hakkında türlü türlü misaller anlatıldı, uyarılar yapıldı, kulağınıza geldi. Ölümden sonra hesap günü var, diriliş günü var, yeni hayat var diye siz hiç umursamadınız, bilmezlikten geldiniz. Bilmiyordunuz. Kendi kurguladığınız hayatta böyle bir şey yoktu. Hesap vermek, yeni hayat. Allah'ın kitabında oysa bunlar vardı. Niye siz madem bir saat kaldık dediniz yeryüzünde, o bir saatlik dünyada bile size ilim verilmedi mi? Bakın bize verildi. Madem siz bir saat kaldınız, biz de bir saat kaldık. Biz niye kazananlar oluyoruz da bir saatlik dünyada siz kaybedenler oluyorsunuz? Siz kitaba uymadınız. Umursamadınız. Kendi çizgilerinizi, sınırlarınızı çizdiniz. Ona göre bir hayat yaşadınız. Ve hayatın sahibi sonunda sizi oraya gönderdiği gibi geri almasını da bildi. Ve yeniden mezardan kaldırdı, hesaba çekiyor. Ve yevme izin la yenfe'ullezîne zalemû ma'ziratuhum. O izin günü, artık her şeyin bittiği gün hiçbir fayda sağlamayacak, hiçbir menfaat vermeyecek o yanlış yapan zalimlere bu tür yok bir saat kaldık, yok şöyle yaptık, bizi tekrar geri göndersen çok daha iyi olacağız gibi türlü türlü mazeretleri kendilerine hiçbir şekilde fayda sağlamayacak. وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ. Ve onların yalakalık yapıp da arayı bulmalarına da müsaade edilmeyecek. Hani yalakalık yapalım da işte senin gönlünü alalım. Bu tür yani. Özür dileyelim de arayı yumuşatalım tarzı hiçbir şekilde kendilerine tolerans tanınmayacak. Ve kaybedenlerden olacaklar. Gördüğünüz gibi dünya hayatı oldukça kısa.
Ve bu kısa zaman diliminde yapmamız gerekenler bize bildirildi. Ona göre yaşamamız gerekiyor. Gerisi derin bir pişmanlık ve kayıptan başka bir sonuç getirmeyecektir. Böylece bugünkü dersi de tamamlıyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikal.